Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın himayesinde Çanakkale Valiliği, Çanakkale Belediyesi, Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi, Çanakkale İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Turizm ve Destinasyon Yönetimi Derneği, Geleneksel Çanakkale Seramiklerini Yaşatma Derneği ortaklığıyla düzenlenen birinci Uluslararası Çanakkale Seramik Festivali Açılış Programı Çanakkale Belediyesi Yeşil Yerel Yönetim Binası ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Derneği'ne gerçekleştirdiğine yani Turizm ve Destinasyon Teşekkür
Üç gün sürecek olan programın açılışına Çanakkale Valisi Doçent Doktor Ömer Toraman, Çanakkale Belediye Başkanı Muharrem Erkek, Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Çanakkale Gelibolu Tarihi Alan Başkanı İsmail Kaşdemir, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, İl Kültür Müdürü Çağman Esirgemez, Çanakkale Protokolü, S T K, Kurum Kuruluş Temsilcileri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından proje yürütücüsü Profesör Doktor Tülay Güzel, amaçlarının işbirliği içinde uluslararası bir platformda Çanakkale seramiklerinin bilinirliğini artırmak olduğunu belirterek, Çanakkale Seramik Festivali bizim için geç kalınmış bir festivaldir dedi.
Uluslararası platformda Çanakkale seramiklerinin bilinirliğini arttırmak. Ee, gerçekleştireceğim dernek üyelerine, yani e, Turizm ve Destinasyon Derneği'ne ve bizim için e, geç kalınmış bir kutlama. Çünkü hepinizin bildiği gibi Çanakkale seramikleri Troya'ya dayanan bir ize sahip ve bu Troya ruhunu günümüze kadar getiren değerli zanaatkarlar çok çeşitli ürünleriyle e, bu ürünlerin tüm dünyada ün salmasına neden olmuşlardır. Ama ne yazık ki biz bu kutlamayı, bu festivalle taçlandıracağımız kutlamayı biraz e, geç kalarak e, gerçekleştiriyoruz ve bundan sonra bu festivalin temel amacı işbirliği içinde uluslararası platformda Çanakkale seramiklerinin bilinirliğini arttırmak. E, Çanakkale seramikleri zengin Anadolu medeniyetleri e, değerlerini zanaatkarların elinde farklı şekillerde yüzlerce formlar ve yüzlerce figürinle ortaya koymuş çok kadim bir e, kültürel mirasımızdır.
Çanakkale hiç kuşkusuz Türkiye'nin uluslararası alanda seramiğin en önde gelen merkezlerinden biri olduğunu dile getiren Uluslararası Seramik Akademisi ve Avrupa Seramik Şehirleri Grubu İdari Direktörü Oriol Calvo Verges şunları söyledi.
Um, I'm sorry I don't speak Turkish, but I'm very pleased to be here today. Well, dear friends, distinguished I have had the opportunity to visit different cities, meet artists and students, and collaborate on projects that promote ceramics as a bridge of peace that is not only functional, but also loaded with cultural and spiritual significance.
Bu bölgenin tarihi ve kültürü, sınırları ve çağları aşan bir sanat olan seramikle derinden bir bağlantıya sahip. Argentano Seramik Müzesi'nin direktörü olarak görev yaptığım konumdan dolayı Türk seramiğini özellikle de bu disiplinin en zengin ve en büyüleyici köklerinden biri olarak gördüğüm Hitit seramiğini yakından tanıma ayrıcalığına sahip oldum dedi.
What is interesting is that these vessels produced also in Çanakkale traveled through time and space.
Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Seramik Festivali'nin üniversite kent etkileşimini güçlendiren, kültürel ortak belleği zenginleştiren önemli bir platform olduğunun altını çizdi.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak tarihsel ve kültürel mirasıyla köklü bir geçmişe sahip olan ve ismini bir seramik ürününden alan bu eşsiz şehri şehrimizde bilimsel araştırma, eğitim, öğretim ve toplumsal katkı alanlarında yürütmekte olduğumuz çok boyutlu çalışmalarla bölgesel ve ulusal kalkınmaya olduğu kadar sanat ve kültürün gelişimine de önemli destekler sunmaktayız. Üniversitemiz sanatın evrensel diliyle bilimi bir araya getiren, kültürel üretimi destekleyen ve bu üretimin özellikle toplumsal yaşamla bütünleşmesini amaçlayan çok sayıda projeye de aynı zamanda ev sahipliği yapmaktadır. Bu anlamlı, bu anlamda Seramik, Uluslararası Seramik Festivalimizi yalnızca bir sanatsal buluşma anlamında değil, aynı zamanda üniversite kent etkileşimini de güçlendiren, kültürel ortak belleği zenginleştiren önemli bir platform olarak gördüğümüzü belirtmek istiyorum.
Çanakkale Valisi Ömer Toraman ise çanak çömleğin doğduğu topraklarda yaşayan Türklerin şanslı olduğunu ifade ederek günümüzden yaklaşık on bin yıl önce Mezopotamya yöresinde seramik kullanılmaya başladığında Urfa ve Diyarbakır hattını içine alan Yukarı Mezopotamya'da da bunun örneklerini görüyoruz dedi.
Biz şanslıyız, çanak çömleğin doğduğu topraklarda yaşıyoruz.
We're lucky to live in the lands of uh, ceramics.
Günümüzden yaklaşık on bin yıl önce Mezopotamya yöresinde seramik kullanılmaya başlandığında Urfa ve Diyarbakır hattını içine alan Yukarı Mezopotamya'da da bunun ilk örneklerini görüyoruz.
We could see the first traces of ceramics in the uh, highland of Mesopotamia uh, about ten thousand years ago.
<clears throat> Bugün özellikle Urfa ve civarında çanak çömlekli Neolitik dönemin muazzam hazineleri gün yüzüne çıkıyor.
We can see the heritages of ceramics um, all around the, all around the land.
Yine yaklaşık günümüzden sekiz bin yıl önce Anadolu'nun ortasında Çatalhöyük'te yapılan kazılarda çıkan eserler Anadolu'nun bir seramik yurdu olduğunun en güzel göstergesi.
Birinci Uluslararası Çanakkale Seramik Festivali açılış programı hediye takdiminin ardından toplu fotoğraf çekimi ve serginin gezilmesiyle sona erdi.
Tebrik ediyoruz. Size sağlık.